Türkler ve Müslümanlık, İsmail Hami Danişmend, Ötüken Neşriyat. Türklerin İslamiyet'e geçişi, Türk ve dünya tarihinde büyük önemi haiz olup en çok merak uyandıran konulardan biridir. Elinizdeki bu kitap ilk olarak bin dokuz yüz elli dokuzda neşredilip büyük ilgi görmüş ve birkaç defa basılmıştır. Kitabın yazarı İsmail Hami Danişmend hem İslam kaynaklarını hem de batılı araştırmaları kullanmıştır. Eser Danişmend'in tek cildi yayımlanmış olan İzahlı İslam Tarihi kronolojisine giriş olarak kaleme alınmıştır. Yazar bugün hala bazılarınca dillendirilen Türklerin kılıç zoruyla ihtida ettikleri iddiasına karşı çıkmış ve Türklerin ihtida sebeplerini delilleriyle ortaya koymaya çalışmıştır. Kitapta ayrıca Arap ordularının Türklere mağlup olması, Emevilerin ırkçılığı ve Türk düşmanlığı, eski Türk diniyle İslamiyet'in benzerliği, Türklerle ilgili hadisler, İslam alemindeki parçalanma ve cismani hakimiyetin Türklere geçmesi gibi meseleler Danişmend'in eşsiz üslubuyla kaleme alınmıştır.